Merhabalar sevgili YouTube ailesi. Twitch Sessizlik Kafası'ndan tekrar merhaba. Bugün de size OREADS'ta 25 Wrath, 25 Pride, 25 Black Gem kıracağız. Nasip olursa sevgili Crystal Rose klanımızın bir üyesi olan Crystal Rose kardeşimizin şansına. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız. 75 taştan 75 taşın nakitini çıkartacak bir şeyler çıkartırız. Ne kadar tuttu sevgili Berkay'cığım total bu 75, 25'er tane her bir taştan Wrath, Pride ve Black Gem totalde ne kadar tuttu kardeşim? İnşallah kardeşimize buradan karlı bir şeyler çıkartırız. Şöyle geçenki Wrath serimizde bayağı bir Silver Bar almıştım. Umarım şuradan bir tane iki tane çıkartırız Silver Bar. Çok güzel olur. Bundan da aynı şekilde. Black Gem'den de şöyle alamadığımız yaklaşık son bir hafta 10 gün içerisinde yaklaşık 500-600 tane kırdık. İnşallah bu sefer bir unik munik bir şeyler atar. 50 M demiş Berkay'cığım. Eyvallah Berkay'cığım. İnşallah 50 M ederinden daha fazla bir şeyler çıkartırız. Ondan sonra da ha bundan uzaktan var ya çiçek buketi gibi gördüm lan adamın elindekine şeymiş. Neydi bu adamın elindeki arkadaşlar? Bu item neydi arkadaşlar? Bu Warrior'un elindeki neydi lan? Uzaktan var ya, çiçek buketi gibi gözüküyor ya. Papatya buketi gibi gördüm.
Polar.
Ne bu?
Buju buju.
Buju mu? Ulan buju pahalı değil galiba bildiğim kadarıyla değil mi? Çok pahalı bir item değil.
Bilmiyorum ben piyasayı.
Buju'yu çok görmüyorum ben piyasada ya. Dur bakalım ortalama ne kadar diyorlar. Bir bakalım price'tan. Buju. Buju'nun 7'sine bakalım.
Polar.
Aynen abi gördün mü? 4.5 GB. Buju para etmiyor ya. 4.5 GB ortalaması var. Yani 4 GB civarı. 4 GB'ye alınır yani. Şimdi hadi bakalım şöyle. Önce şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Başlayalım arkadaşlar. İnceden başladık. Hadi bakalım kardeşimize buradan güzel bir şeyler çıkartmanın vakti. Chat kanalı takip etmeyi unutmayın. Abonelikleri de yapıştırın. Şu abonelik linklerini de hatırlatalım arada. Ünlem Prime. Prime'le abonelikler bedava dostlar. Hadi şuradan bir tane bu bus geldi. Neyse buslar öldürmez. En azından buslar öldürmez. Eline sağlık kardeşim. Ulan böyle bir tane Helenit ver, böyle bir sürpriz et bizi. Böyle bir ters köşe yap. Impact. Impact attı artı 5. Başlangıç. Ortala budala başladık yani öyle söyleyeyim. Evet buslar kırmızılardan da Black Gem'lerden de çok bus geldiği için zarar ettirmiyor genelde bu taşlar. Tabi böyle gelirse zarar ederiz.
Şöyle buradan devam ediyorum abicim. Abi bir buz daha geldi. Şöyle bir vuraç atalım. Yayın kaça kadar demiş Raum. Gidebildiğimiz saate kadar kardeşim. Herhangi bir süre belirlemedim yayın için. Kafamıza göre güzel. Şart 5 basılır. Şartı basar kardeşimiz. Ya da ileride basmaz, bize içerik için bas der. Şimdi değil ama bugün de olabilir. Bas derse basarız. Ya da kendisi basar. Bir tane taştan taş geldi. Hadi bakalım o zaman. Vuraçı atalım. Şöyle hadi bakalım devam ediyoruz. 3 tane buz geldi. 4. buz. Güzel. Buslar öldürmez hiç olmazsa. Hadi şöyle bir silver barlar gelsin. Ana grid taşı çıktı bak. Ben bunu şimdiden vereyim. Bu grid'i var ya pahalıya satar bu ha. Şunu bir kabul et. Bunu yarın öbür gün kırar ya da içerik yapar kendisine. Grid pahalı bir taş. Şunu bir al kardeşim. Heh. Onu istersen kendin kırarsın, istersen satarsın. Ana lust attı lan bu sefer de. Al bunu da al. <laughs> Oğlum taşlara bak. Arkadaşlar abi taşa taş atıyor baba. Al bu lustu da al. Bunları da kendin halledersin. İçerik dışı taş bunlar. Devam ediyorum abi. Bir tane buz geldi. Güzel, fena değil. Totemik 5 geldi. Shell 5. Berkay onları halledersin kendin. Taş üstüne taş aldık. İyi, bunları kullanabilir CZ'de orada burada. Vuraç geldi bir tane daha. Patlat abi vuraçı da arkasından hemen. Gelmedi bir şey. Bir vuraç daha atalım şöyle bir. Hadi be oğlum. Şöyle güzel bir şeyler çıkart bize hadi. Evet. Daha 20'şer tane var. 15 tane de Pride var. Shell atıyor. Shell olmaz abi. Shell olmaz. Şöyle birazcık renkli bir şeyler at bize artık. Tamam, bir buz daha geldi. Shell kafalık attı. Bu shell'leri ne yapmalı bilmem. Ben genelde satıyorum bunları. Kırıyorum yani hani. 15, 30, 45, 50'ye yakın taşımız var arkadaşlar. Şöyle bir çay koyayım ben müsaadenizle. Şimdiye kadar alabildiğimiz bir buz var. Sharp 5 var. Onun dışında Lus'la Grid taşı attı. Onlar biraz bir tık daha değerli taşlar burada bildiğim, hatırladığım kadarıyla. Onlar hiç olmazsa biraz kenara durabilir. Shell'leri kırarız demiş. Tamam Berkaycığım. Shell'leri de çıkar, shell'leri kırarız. Bunları ne yapacağız abi? Shard 5, Mart 5'i. Weapon Encon çıktı ya. Bunları da basabiliriz aslında ama bu basılmaz. Basmalık pek bir şey çıkmadı henüz. Bir tek şart var. Basılabilir. Şöyle bir IB Raptor falan atsa. Shellbot da basılır aslında. Shellbot kafalık da. Hadi bakalım Eagle Meagle böyle bir sürpriz yapacağım da yapmadı bize şu sürpriz.
Arkadaşlar kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bana verdiğiniz manevi ve maddi destekler içerik olarak size destek geri dönecek. İçeriklerimize desteklerinizi esirgemeyin inşallah. Hadi bir tane daha buz. Olsun yine buslara bir şey demiyorum artık da. Şöyle bir unik atmadı yani hani. 75-100 tane taş kırıyoruz. Bir tane unik ya. Bir unik. Hadi oğlum. Ha bir tane daha buz aldık. Neyse bir tane seriden vurdum da. Hadi oğlum bir tane seriden unik ver bize. Ha bir tane daha slot attı. Slot da kırılır. Ver buradan bir şey. Oğlum taş üstüne taş atıyor bu vuraçlar ya. Shell. Buz. Yine 10 tane buz oldu ya. 75 taştan. Ana yine buz geldi bak. Hadi şöyle bir takı. Libol falan ver be kardeşim ya. Bari bir libol falan ver. Light of Bell. <coughs> Değil mi? Stop. Anam yine buz. İyi abi. Hiç olmazsa buz taşın parasını çıkartıyor. Ona kızmıyorum. Nerede ya bu çakmağımız bizim? Şöyle bir tane unik ve alamadık yalnız ne zamandır. Füzyon taşları attı. Bunlar da çöp. Bunları buyu atar. Hadi bir silver ver böyle. Silver ver abicim ya. Shell'leri kıracağız da. Stop. Nightmare. Nightmare de bayağı attı. İyi bunu şey yapar. Yani iyi dediğim şeyi atabilir. Buyu atabilir hiç olmazsa. Bir tane daha buz. 12 tane buz geldi zaten. Devam. Hadi oğlum bir tane silver var. Devam. <coughs> Olmadı. Şunları al kristalcim. Şu bir. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Ben bunları sana vereyim de sen istediğini yap kardeşim.
Kırmaya devam ediyoruz. 15 tane taşımız kaldı. Shell'leri de çatlatacağız. Hadi şuradan giderek son 15 taştan bir şey versin bari de. Şöyle bir IB MIB yakmalık bir şeyler. Oğlum Assassin şey atıyor ya. Zamanında gelsin gelsin diye yalvarırdık. Gelmezdi. Şunlar var ya, şunları çıkartacağız, basacağız. O zamanlar Rosetta'da oynuyordum, takılıyordum var ya arkadaşlar. Harbi para yapıyordu ha. Bunların Warrior'ları falan güzel para yapıyordu yani. Aa, bir tane daha buz geldi. Hadi lan 2 buz. Neyse. 15'e yakın buz aldık galiba. Hiç olmazsa bir kısmını geri veriyor diyebiliriz. Aa, bir tane daha buz. Hiç olmazsa bir kısmını geri veriyor. Nightmare. Son 3 ile 4 taşımız kaldı arkadaşlar. Weapon Enchant at bunu abi, Nightmare attı. Ver bir tane daha seriden Nightmare. Ver Nightmare, bak içime geldi. Hop. Shell Pauldron attı. Çok fazla bir şey alamadım sevgili Berkaycığım. Güzel bir şey çıkmadı adam akıllı ama hani bu taşlardan da çok adam akıllı bir şey çıkmıyor zaten. Yine alabildiğimizin en iyisini aldık diyebilirim yani hani. Silver Bar falan verseydi bir tane ya da bir Libor alsaydık. Black Gem'den bir yine umudum vardı yine hani bir şeyler çıkar diye. Ya da Brush'lardan bir Silver Bar çıkartırız diye düşünüyordum ama çıkartamadık. Olsun, şunları kıralım, belki dekorasyon falan çıkartırız. Berkaycığım teşekkür ediyorum yavrum içeriğin için. Gel şunları da kıralım. Şuradan da belki bir şeyler çıkar. Adama CV atmadık. Bak kaydık gidiyoruz hemen. O da town atmış zaten. Senin de kesene bereket kardeşim. İnşallah şuradan bir deko meko 3-5 bir şey alırız. Kötünün iyisi olur. Şu şelleri de çatlatalım. Hadi oğlum ya, bir deko meko bir şeyler at ya. Aa, bir tane bes aldım bak. Dex bes aldık. İş yapmaz. Bunlar da iş yapmaz abicim. Şu olay güzel olmadı ya. Kırıyorum arkadaşlar seriden. Life Jewels PS. Pek bir şey. <coughs> Aa, bir tane bus aldık. Güzel lan. <laughs> Güzel, hiç olmazsa. Bir bus bir bes. Fena değil yani. Anam bir tane daha bus aldık. <laughs> Ulan, ulan istesek vermez ha. Berkay şanslı geldi burası. Gel. Gel. Gel burada daha güzel drop aldık. Gel.
Ben sana buradan para edenleri vereyim. Gel bunlar da at kenara. Zararının bir kısmı çıkmış olsun hiç olmazsa. Bir deko alamadık ama maalesef birkaç tane ıvır zıvır aldık. Aynen. Gel. Şimdi şunlar busun. Şunlar deksin. Sen potçusun. Al bunları da al. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Al bunları da al. Tamam, bu geri kalan para etmiyor zaten. Bunlar sende dursun. Ben de gideyim şunları atayım. Sevgili YouTube, bu sefer şansımız gördüğünüz gibi 75 gemden bunları aldık OREADS'ta. Bir dahaki sizinle olabilir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Gelin içeriklerimize de destek çıkın inşallah. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum sizleri. Kanal linkim aşağıda, takip etmeyi unutmayın.